Azərbaycanın ən böyük ticarət tərəfdaşı olan Türkiyənin bundan sonrakı pul siyasəti dünyanın gündəmindədir və belə ki, Türkiyə Mərkəzi Bankının rəhbərliyində növbəti dəfə dəyişiklik olub. Hafizə Qaye Erkanın istefasından sonra onun keçmiş müavini Fatih Karahanı banka rəhbər təyin ediblər. Faiz siyasətində səkkizdən qırx beş faizə yüksələn Erkanın Mərkəzi Banka rəhbərliyi cəmi səkkiz ay davam etdi. Onun istefası ilə iki min on səkkizinci ildən bu tərəfə artıq beşinci Mərkəzi Bank sədrinin e, dəyişikliyidir. Türkiyə Mərkəzi Bankının yeni rəhbəri Fatih Karahan rəhbəri olduğu qurumun artan inflyasiya ilə mübarizə aparacağını bildirmişdi və xarici ekspertlər isə bankın fəaliyyətində ciddi dəyişiklik gözləmir. Çünki iyun ayından bəri pul siyasətini həyata keçirən komandanın eyni olduğunu düşünürlər. Türkiyəli iqtisadçı İlhan Ege bizimlə birbaşa bağlantıdadır. İlhan bəy, salam.
Merhabalar, sabahınız hayır olsun.
Çox sağ olun İlhan bəy. Biz artıq məlumat verdik Türkiyənin bəzi iqtisadi prosesləri ilə bağlı. Mərkəzi Bankın komandası dəyişmə, dəyişməsə də rəhbəri dəyişib və bəzi ekspertlər düşünürlər ki, bu heç də bir xoş xəbər verməyəcək və heç bir dəyişiklik həyata keçirilməyəcək. Çünki komanda eynidir və lirə də artmayacaq və inflyasiya da davam edəcək. Necə düşünürsünüz? Proseslər nəyi göstərir?
Şimdi e, Türkiye'de e, son beş yılda e, beşinci Merkez Bankası Başkanı oldu. Tabii e, bu değişim, e, beş kez değişim, finansal istikrar açısından olumlu bakılmamakla birlikte son e, Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan yaklaşık sekiz ay görev yaptı. Yerine e, Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Fatih Karahan geldi. Ama e, bu değişim hafta sonu e, piyasalar kapalı iken oldu e, ve hemen Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek e, politikalardan, uygulamalardan, ekonomi politikalarında bir değişiklik olmayacağı açıklaması yaptı. E, Merkez Bankası Başkanı, yeni başkanı Fatih Karahan da gelir gelmez yine aynı politikaların süreceğini söyledi. Aslında bir e, kişisel değişim oldu ama bu bir politika, ekonomik politikalardaki bir değişim, uygulamalardaki bir değişim değildi. Sadece Merkez Bankası Başkanı değişti ve zaten piyasalarda bunu böyle algıladı ve pazartesi piyasalar açıldığında döviz kurlarında ciddi bir değişim olmadı.
Borsa İstanbul'a baktığımızda e, endeksin e, yükseldiğini gördük e, ve ciddi bir e, ekonomide olumsuz bir etkisi olmadı. Çünkü politikalar devam ediyor. Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'in göreve gelmesi, zaten e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da ekonomiyle ilgili bir e, kişi. E, aynı politikaların, aynı ekonomi politikalarının, yani Merkez Bankası politika faizinin arttırılması ve sıklaştırma politikalarının devam edeceğini gösteriyor. iki bin yirmi üç Haziran'ında Merkez Bankası politika değişikliği yaparak yüzde on beş olan Merkez Bankası politika faizini en son iki bin yirmi dört Ocak ayında yüzde kırk beşe e, yükseltmişti. Önümüzdeki dönemlerde de beklenti Merkez Bankası yine politika faizini yüzde ellilerin üzerine çıkartması bekleniyor. E, bu sıklaştırma politikasına devam edilecektir. E, bakıldığında enflasyona düşürme hedef tüketici fiyat endeksi, yani enflasyonun düşürülmesi temel hedef budur bu uygulamalarda. Baktığımızda Ocak ayında yüzde altı nokta yedi e, enflasyon tüketici fiyat endeksi çıktı. Yani yıllık bazda Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK'in verilerine göre yüzde altmış dört nokta seksen altı olduğunu görüyoruz. Yüksek bir oran ama Ocak'ta bu bekleniyordu. E, Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek açıklamalarına da e, göre Şubat ayından sonra enflasyonda bir düşme, e, asıl etkilerin ise bu politika uygulamalarının e, etkilerinin ise iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısından sonra, yani Haziran'dan sonra bekleniyor. Zaten uygulanan ekonomi politikaları e, hemen etkisini göstermiyor. altı ay, bir sene, iki sene, üç sene gibi e, zaman diliminde etkilerini gösteriyor. Onun için bu Merkez Bankası'nın politika faizi arttırma ve sıklaştırma politikasının etkilerinin e, az da olsa ilk etkilerini iki bin yirmi dört yılında, e, iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısından sonra ve iki bin yirmi beş yirmi altı yılında e, görülmesi bekleniyor.
İlhan bəy, sizin də qeyd etdiyiniz kimi, həqiqətən də hansısa bir dəyişiklik varsa, onun o feedbackini tez bir zamanda əldə etmək demək olar ki, mümkün deyil. Lakin son zamanlar proseslər baş verir, dəyişikliklər baş verir və İqtisadçıların rəyi ondan ibarətdir ki, lirə əvvəlki dəyərini qaytara bilməyəcək və yaxud da qaytara biləcəksə bu kifayət qədər çox vaxt alacaq. Və Hafizə Qayənin paylaşımından sonra dolların məzənnəsi, dollarda bir növ dəyişiklik oldu, məzənnə yüksəldi, daha sonra əvvəlki rəqəmlər yenə qayıtdı. Lirə dollar məzənnəsinin nisbətləri necə olacaq və lirə əvvəlki dəyərinə qayıda biləcəkmi?
Evet, e, döviz kurlarında bir miktar tabii ki e, yükseliş olması e, beklenen bir durum. E, ama bu yükselişin kontrollü olması gerekiyor. E, bir de e, kur korumalı mevduat diye bir uygulamaya geçmişti Türkiye, döviz kurlarındaki artışı engellemek için. Aslında bu kur korumalı mevduat ciddi bir e, maliyet oluşturmakla birlikte başarıya ulaştı ve döviz kurları kontrol altında tutuldu ve Türk lirasının aşırı değer kaybı engellenmiş oldu ve e, şu an e, aynı zamanda bu kur korumalı mevduatların azaltılması, bu sistemin de e, ortadan kalkması için çalışmalar da sürüyor. E, bazı uygulamalarla kur korumalı mevduatlardan yatırımcının e, T L mevduata geçmesi sağlanıyor. Çünkü şu an baktığımızda Türkiye'de yüzde kırk beş elliler oranında bir mevduat faizi, tasarruf mevduatlarına faiz oranı yüzde kırk üçler kırk beşler oranında veriliyor. E, bu da yüksek bir oran. Tabii ki bu yatırımları belli bir nebze engelleyici bir unsur. Ama enflasyonun düşmesiyle birlikte e, yatırımlar da e, artacaktır. E, iki bin yirmi dördün ikinci yarısında e, gelişmiş ekonomilerden Türkiye'ye bir fon akışı, yatırımcı gelmesi de beklenen bir e, unsur.
Çox sağ olun. Təşəkkür edirik İlhan bəy, efirimizə bağlandığınız üçün və suallarımızı cavablandırdığınız üçün.
Oldu. İyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Təşəkkür edirik. Qeyd edim ki, bizimlə birbaşa bağlantıda Türkiyədən Türkiyəli iqtisadçı İlhan Ege idi və o lirənin dəyişməsi və son zamanlarda Türkiyə iqtisadiyyatında baş verən bəzi göstəriciləri və bəzi hadisələri bizə şərh etdi.